Sevgili dostlar, muhteşem güzelliğiyle göz dolduran Karaman Kızılkuyu Lale Bahçelerindeyiz. Hepinize kucak dolusu selamlar, merhabalar. Gördüğünüz üzere ülkemizin bence en harikulade güzelliklerinden birisi sevgili dostlar. Karaman ilimize bağlı Kazımkarabekir ilçesinde Kızılkuyu köyündeyiz. Muhteşem güzellikteki lale bahçeleri bizlerin keşfini bekliyor, ziyaretini bekliyor. Bizler de sizleri bu güzelliklerden mahrum kalmamanız için buraya geldik ve gerçekten hayran kaldık. Burası çok güzel, çok özel bir güzellik ve sadece yılın 10 günü bu muhteşem güzelliği seyredebiliyorsunuz. Zaten burasının da kullanım amacı turistik amaçlardan ziyade sevgili Can Gezikolikler daha çok bir tarımsal üretim, soğan üretim amaçlı bir tesis. Biliyorsunuz belediyeler çok sayıda lale tercih ediyorlar rekreasyon faaliyetleri için, park ve bahçeler için. İşte o lalelerin soğanları burada üretiliyor ve buradan tüm Türkiye'ye, hatta Avrupa'ya, hatta dünyaya pazarlanıyor, satılıyor. Osmanlı döneminde dünyanın en önemli lale üreticilerinden biriydi ülkemiz. Maalesef bu ünvanımızı, bu güzel titremizi zamanla Hollanda'ya kaptırdık. Hollanda'ya lale tohumları, lale çiçekleri bizden gitmesine rağmen, Anadolu topraklarından gitmesine rağmen şu anda dünyada bir numaralı lale üreticisi sevgili Can Gözikolikler Hollanda olmuş durumda. Ulaşım çok kolay.
Konya ilimizden gelirseniz Konya, Karaman, Mersin karayolunu takip etmeniz gerekiyor. Konya tarafından gelirseniz Kazımkarabekir ilçe merkezine uğramadan önce 10 kilometre kadar önce sağ taraftan sapaktan girmeniz gerekiyor ki Google'un lokasyon kısmına Atlas Lale Tarlası, Lale Bahçesi diye yazarsanız çok güzel bir şekilde Google size getiriyor sevgili dostlar. Karaman tarafından, Mersin tarafından, Adana tarafından gelirseniz Karaman, Konya karayolunu takip ediyorsunuz. Duble bir yol ve çok rahat, çok ip gibi incecik bir yol. Kazımkarabekir ilçemizi geçtikten sonra sevgili dostlar bir 10 kilometre kadar daha gidiyorsunuz. Bu sefer yolun sol sapağına dönüyorsunuz ve yolun soluna dönmenizden itibaren Atlas Lale Bahçesi tabelalarını görmeye başlıyorsunuz. O tabelaları takip ettiğiniz takdirde çok rahat bir şekilde bu muhteşem güzelliğe ulaşabiliyorsunuz. Ama dikkat edin, yılda sadece 10 gün. 10 gün bu güzellik açık kalıyor. 10 gün bittikten sonra soğanların hasat dönemi, budanma dönemi başlıyor sevgili Can Gezikolikler. Ve bu güzellikler o kadar nadide, o kadar özel bir güzellik ki keşfetmek için sadece bir yılda 10 gününüz var. YouTube kanalımız Doçent Doktor Murat Ak Seyahat. Hepinizi bekliyoruz. Bu muhteşem güzellikler ve daha niceleri, çok çok daha fazlaları, keşfedilmeye bekleyen güzellikler, mest olacağınız, hayran olacağınız güzellikler YouTube kanalımız Doçent Doktor Murat Ak Seyahat'te görüşmek dileğiyle sizleri bu olağanüstü güzellikteki görüntülerle baş başa bırakıyoruz.
Sevgili dostlar, hepinize kucak dolusu selamlar, merhabalar. Şu anda muhteşem bir güzelliğin içerisinde bulunmaktayız. Evet, gördüğünüz üzere lale bahçelerinin içerisindeyiz. Karaman ilimize bağlı Kazımkarabekir ilçesinin Kızılkuyu köyünde bu muhteşem güzellik sevgili dostlar. Hem kendimiz için hem de sizler için burayı keşfetmeye çalıştık. Detaylı bilgilerimizi YouTube kanalımız Doçent Doktor Murat Ak Seyahat'te izleyebilirsiniz. Hepinizi kanalımızda bu muhteşem görüntüleri izlemek üzere hepinizi bekliyoruz sevgili dostlar, sevgili Can Gezikolikler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.